Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bu sefer Türkiye'nin farklı noktalarını sizler için gezmiyoruz. Neredeyiz? Balıkesir Akçay'dayız. Bizzat kendi yaşadığım yerdeyim. Yani evimdeyim. Bulunduğumuz yer şu anda yeni bir çiftlik aldık. Arkadaşlar Allah nasip ederse buraya başlayacağız. Çağan, sana zahmet olmazsa şöyle bir etrafı gösterebilir misin? Bulunduğumuz yer güzel bir ova arkadaşlar. Etrafımızda kavak ağaçları var. Kabaca haritadan da ben şu anda size nerede olduğumuzu göstermek istiyorum. Burası Balıkesir Edremit. Hemen sol tarafımızda Ülkü yolu var. Sağ tarafımızda da yine Akçay ve Altınoluk'a doğru devam eden bir nokta var. Bulunduğumuz yer şehir merkezine yaklaşık olarak arabayla beş altı dakika mesafede. Rabbim nasip etti, bir dostumuzun güzel bir yerini kiralama şansını bize verdi. Burayla beş yıllık bir kira anlaşması yaptık arkadaşlar. Bir önceki çiftlikte bulunduğumuz ortamda elektrik sorunumuz vardı. Su sorunumuz vardı. Zeytin ağaçlarından dolayı istemiş olduğum çekim açılarını yakalayamıyordum ve bir şekilde bir adaptasyon problemim vardı. Aynı zamanda orada da iki tane ortağım vardı. Bu işi ortak yaptığım kişiler vardı. Ama yavaş yavaş YouTube kanalımız büyüdükçe, geliştikçe, maddi anlamdaki imkanlarımız arttıkça artık hiçbir işi ortak yapmamaya karar verdim. Yapacağım her işi artık bireysel olarak yapıyorum. Aynı zamanda çiftlik işi için de böyle. Maalesef daha önceki yapmış olduğumuz ortaklıklar bizim için iyi sonuçlanmadı. Her ne kadar arkadaşça, dostça ayrılsak da e, ticarette ortaklığı yürütmek oldukça zor. Gelelim burayla ilgili planlara. Bizi ilk günden bu yana takip eden izleyicilerimizin büyük bir çoğunluğu bilir. İki senede, iki buçuk senede çok fazla tecrübe edindik. Köpekler hakkında olsun, insanlar hakkında olsun kendimizi geliştirdik. Ve yaptığım her şeyi ben ekranlara kurgu olmadan, algı olmadan açık sözlükten aktarmaya çalışıyorum. Hatalı bir karar da alsam bunu da yayınlıyorum. Doğru bir karar da alsam bunu da yayınlıyorum. Sizlerden ricam bu projede çiftliği yaparken, burası kare bir parsel arkadaşlar. Hatta anlatırken yavaş yavaş çiftliğe doğru isterseniz ilerleyelim. Bulunduğumuz yerde böyle böğürtlen çalısı mı deniyor bunlara, ne deniyor bilmiyorum ama dikenli malzemeler var. Tarlaların arasında genelde bu dikenli ağaçları sınır olarak kullanmışlar.
Bizim çiftliğimizin etrafının etrafı çelik tellerle kaplı ve çevrili. Şu anda da içeride sağ olsun emekçi arkadaşlar var. Onlar da otları kesiyorlar. Yer burası arkadaşlar. Rabbim bize böyle güzel bir yeri nasip etti. Arkamızda mükemmel kavak ağaçları var. Hatta şöyle sınır telini de çağır gösterelim dostlarımıza. Uzun süreden beri çiftlikte e, yaşayan birisi olmadığı için böyle e, atıl bir durumda. E, zaten doğanın da karşısında hiçbir güç dayanamıyor. Otlar hemen derya deniz gibi büyümüş. Çiftliğimiz üç bin beş yüz metrekare. Etrafı bu şekilde çelik tellerle çevrili. Bir işte böyle bir güzel bir kapısı var. Hemen içeriye giriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah amacım ve hedefim burada sizlerle birlikte güzel bir çiftlik hayatı oluşturmak. Sadece yerli ırk besleyeceğim arkadaşlar. Yerli ırktan kastım ne? Bir çift kangal, bir çift akbaş, bir çift haymana karası, bir çift zerdava, bir çift Tonya finosu. Sadece yerli ırklarımız köpek olarak yer alacak. Köpeğin haricinde mutlaka burada evimin yiyeceğini çıkartacak kadar tavuk, güvercinleri çok seviyorum. Mutlaka ve mutlaka güvercin besleyeceğim. Mutlaka mutlaka bir sipa beslemek istiyorum. Sipaları çok seviyorum bu anlamda. Aynı zamanda cüce keçi, koyun, bunları yapacağım ve sosyal sorumluluk projesi olarak da çiftliğimin ortamı müsait olursa üç köpeklik sokağa terk edilmiş, ampute, yani bir şekilde kendi hayatını destek almadan idame ettiremeyecek olan üç tane köpeğe de sosyal sorumluluk projesi olarak ve iyi örnek teşkil etmek adına çiftlikte bakmayı düşünüyoruz. Şu anda yer gördüğünüz gibi orman. İnşallah ilerleyen aylarda ve haftalarda vay be hangi aşamada bu çiftliğe başlamıştık, hangi aşamaya getirmişiz diyebiliriz. Burası kare bir parsel arkadaşlar. Sizlerden ricam, Instagram hesabımı buraya aşağıya ekliyorum. Birol Başyiğit. Buradaki planlamaya ben destek olabilirim abi. İşte kafamızdan geçen ne? Yerli ırklarla ilgili modüler kafesler yapmak. Çünkü neden? Taşınabilir bir kafes yapmam gerektiğine inanıyorum. Her ne olursa olsun burası abiyi de müsaade edelim. Klasik kartal. Burası beş yıl boyunca kiraladığımız bir yer. Bize ait değil. Yarın öbür gün maddi imkanlarımız daha iyi bir hale geldiğinde, kendimize ait bir yer satın alabildiğimizde buradaki tesisatı ve ekipmanı oraya geçirelim istiyorum. O yüzden mutlaka mutlaka kafesler Demonte yani sök tak e, mantığında yapılacak. Bu anlamda da konuya hakim olan arkadaşlar bana yorumlarla destek olurlarsa, abi şöyle yaparsan yarın öbür gün başka bir yere bu malzemeyi hiç etmeden taşıyabilirsin derlerse çok sevinirim. Aynı zamanda da köpeklerle ilgili, e, keçilerle ilgili, tavuklarla ilgili nasıl bir konum planlaması yaparız? Bu konuda da desteklerinize ihtiyacım var. Açıkçası ilk günden beri bizi takip eden o kemik kitleye burada sesleniyorum. Sizden birlikte burayı çekip çevirip adam edeceğiz. Buraya gerçekten içim ısındı. Bir önceki çiftlikten çok daha keyifli olduğunu düşünüyorum. Beğenenler varsa sizler de bireysel görüşlerinizi yorumlara eklerseniz sevinirim. Yavaş yavaş bu çiftliği keşfedelim arkadaşlar. Böyle bir girişimiz var. Çiftlik devam ediyor. Buradaki avantajımız elektriğimizin ve suyumuzun olması. Ama gerçekten inanılmaz ot yapmış durumda arazi. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Kolay gelsin usta.
Sağ ol abi.
Tekrardan kolay gelsin usta. Elinize sağlık.
Sağ ol abi.
Balıkesir Altınoluk'ta yaşıyor abimiz. Bu bölgede bahçe işleri de yapıyorlar. Fırsat buldukça, boş vakitleri oldukça sağ olsun burada da kendisi bize yardımcı oldu arkadaşlar. üç bin beş yüz metrekare alanın otlarının temizlenmesini beş bin T L gibi bana göre gerçekten makul bir fiyata verdi. İnşallah e, planladığı gibi iş çıkar. beş bin T L'lik bir maliyet onu burada kurtarırsa, istediği yövmeye de çıkarsa işin içerisinden sorun yok.
Çık abi. Kurtar kurtar abi Allah.
Ben dedim ki çıkamazsan <laughs> artık biz elimizden gelince destek oluruz diye.
Evet sizin yine Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
E, eyvallah abi dedim.
Bu sözün bile yeter yani bizim için.
Öyle ama emek, emekçinin alnının teri kurumadan parasını alacak, akşam yastığını kafasını huzurlu koyacak.
Allah razı olsun. Heh. Aynen. Bu sözün bile yeter. Allah razı olsun abi. Allah razı olsun. Evet.
Allah'tan rüzgar yok, bu şey sıkıntı olmaz değil mi?
Evet. Yok yok sıkıntı olmaz abi.
Aman abi dikkat edelim, duman dumana gidiyor ortalık.
Sıkıntı olmaz. O hemen çabuk geçer abi.
Tamam biz böyle geçelim.
Tamam abi.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Tamam abi. Tamam dikkat edelim. Yok yok yok.
Yok abi bu bir yere kaçmaz abi.
Merhaba inşaat ustası. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya benim seni öyle çek abi.
Ne? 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 Bu kimin küreği?
Benim.
Ne yapıyorsun sen burada?
İnşaat mı yapıyorsun?
Babaya yardım ediyorum diyor oğlum.
Bak bir tane güzel olmuş.
Ne olmuş?
A avuca.
Ne olmuş?
Avu.
Ne bu? Senin adın ne?
O.
Bir merhaba diye, der misin bana? Bir merhaba. Merhaba. Senin adın ne?
Biraz.
Bunu sana verelim mi? Babaya niye yardım etmiyorsun babaya?
Konuş, amcayla konuş. Amcayla konuş.
Tamam.
<laughs> Abi çocuk olmak her yerde böyle bir şey işte. Yani ben çok seviyorum abi, biliyor musun? Çocuğun eli böyle toprağa, taşa, toza değecek.
Abi
Yeni nesil öyle.
hep söylüyorum hanıma, hiç korkma. Biz o şekilde büyüdük. Çünkü köyde, toprağın içinde, hayvanların içinde.
Değil mi?
Yani o zaman bu kadar da şey yoktu. Ayakkabı yoktu ayağımızda. Elimiz çamurlu. Ya yok mikrop kapacak diye bir şey yoktu.
Aynen.
Hasta da olmuyordu Allah'a şükür.
Kesinlikle.
Şimdi onun için hanıma diyorum ki hiç korkma. Bırak çocuğun e, mikroba da ihtiyacı var. Bağışıklık sistemi güçlenmesi için o mikroba da ihtiyacı var.
Kesinlikle doğru söylüyorsun abi. Benim de mesela burayı tutmamdaki en büyük sebeplerden birisi de ailemizden birlikte gelelim.
Evet.
Bütün hafta sonunu A V M'de geçireceğimizi arada burada toprağa dokunsunlar.
Ne güzel. Yani evet. Ben de onun için getirdim.
Aynen.
Hani sırf hem de çay yaparsın hem de çocuk dedim oralarda böyle bir e, stres oldu.
Kesin. Eyvallah.
Tamam, teşekkür ederim.
Eyvallah abicim. Kolay gelsin. Değerli dostlar, şimdi gördüğünüz gibi burada bir e, ahşap evimiz var. Ahşap evin yanında da bir veranda var. Burada yine sizlerden yardım isteyeceğim. Gel Çağan, yavaş yavaş oraya da gösterelim. Kolay gelsin. Şimdi içeride kilitli bir evimiz var arkadaşlar. Burayı da ileride çiftliğimizi ziyarete gelmek isteyenler olursa sohbet edebileceğimiz, oturup istişare edebileceğimiz, çalışabileceğimiz bir yer haline getirmek istiyorum. Ama e, buraya arkadaş kapalı sisteme göre yapmamış. Şurada şöyle bir beton genişliği var. Demirleri buraya koymuşlar. Yine inşaat sektörüne hakim arkadaşlardan ricam, burayı nasıl kapalı hale getirebilirim? Yani şuraları nasıl kullanabilirim? Bu konuda artık cam mı yapabilirim, pimapen mi yapabilirim? Ya da bu kasalar buraya oturur mu? Ayrıca çatının şurasında da ikisinin birleşim yerinde şöyle bir boşluk oluşmuş arkadaşlar. Yani burayı büyük olasılıkla artık araya bir mahya mı koyacağız, nasıl yapacağız bilmiyorum. Bu arada burnumun ucunda sekiz dokuz aydan beri, on aydan beri geçmeyen bir sivilce vardı. Onu da aldırdık. Oraya da üç tane dikiş atıldı. Umarım kısa sürede iyileşir. Kuyumuz şurada arkada. Hemen onu da göstereyim sizlere. Şurada kuyumuz var. Burada her ihtimale karşı bir su depomuz var. Elektrik olduğu için bu bizim için oldukça büyük bir şans. Aynı zamanda burada bir artı bir bir ahşap evimiz var. Yatak odamız var. Salonumuz var. Banyomuz var. Aynı şekilde mutfağımız var. Şehir dışından gelen arkadaşlarımızı <clears throat> burada ağırlama şansımız mevcut. Şu anda abilerin oturduğu yere de nasip olursa oraya da bir veranda yaparak verandanın altında oturacağımız bir alan oluşturalım istiyorum. Gel Çancı.
Görüyorsunuz yani Afrika Serengetisi gibi burada otlar oldukça uzamış durumda. Bir de en önemli konulardan birisi arkadaşlar. Şimdi birçok kişi diyebilir, abi tarlayı neden sürdürmedin? Neden otlarla uğraşıyorsun? Neden sürdürmedim? Ben burada doğal yeşil bir zemin olsun istiyorum. Yani birçok kısmı mümkün olduğunca betondan uzak tutarak hareket edeceğim. Peyzaj konusunda deneyimli arkadaşlar varsa da bu otları ayrık diye tabir ettiğimiz bizim doğal yeşil rengine en kolay nasıl getiririm? En az su ve çevreye en yoğun dayanıklılığa sahip olan doğal çim görüntüyü nasıl oluşturabilirim bilmiyorum. Yani kafamdan geçen örnek düşünceyi, yürüyüş yolları nasıl yapacağımla ilgili bir görsel paylaşayım buraya. İstiyorum ki buraya böyle farklı farklı sadece yürüme noktasında basacağımız doğal taşlar olsun. Onun haricinde de yürüyüş noktalarını öyle yapıp kalan kısmı zeminin doğal bırakmayı düşünüyorum. Planlamayla da ilgili ev orası. Arada birkaç tane meyve ağacımız var buraya dikilmiş olan. Yani siz burada olsaydınız güvercinler nerede olmalıydı? Tavuklar nerede olmalıydı? Keçiler, kuzular nerede olmalıydı? Köpekler nerede olmalıydı? Aynı zamanda da burada ufak tefek kendi yiyeceğimiz meyveyi, sebzeyi ekeceğimiz bir ortam da oluşturmak istiyorum. Bir sera da yapacağım. Seranın haricinde burada eşim meyve, sebze ve e, yiyeceğimiz besin maddelerinden ilgili de kendine bir alan tahsis edecek. O konuda da sizden ilerleyen süreçlerde yardım isteyeceğim. Yani kanalımızda şehir dışına çıkarak, yurt dışına çıkarak çektiğimiz videolar devam edecek. Ben mümkün olduğunca güzel, iyi videolar, iyi işler yapmak istediğim için önüme gelen her videoyu çekip atmıyorum arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da ayda şu anda en fazla dört video, beş video yayınlayabilir durumdayız. Onun haricindeki günleri de istiyorum ki burada herkesin keyif alabileceği, çıkıp gelebileceği, oturup sohbet edebileceği, izlerken huzur bulup dinlenebileceği bir ortam oluşturalım. Ve yavaş yavaş da bedenimiz burada çalışsın. Abi otları neden kendini yolmadı diyebilirsiniz bunu söylediğimde. Gerçekten bizim yapabileceğimiz bir iş değil, yani kıvırabileceğimiz bir iş değil. Kolay görünüyor olabilir dışarıdan ama oldukça zor. Çünkü ciddi anlamda bölgedeki otlar uzamış durumda. Bu arada çiftlikte Allah nasip eder de şu tadilatların her aşamasını birlikte izleyeceğiz. Sizlerden bu anlamda öneri ve destek almaya devam edeceğim. Aynı zamanda da Belirli zaman aralıklarında buraya sürpriz konuklar alacağız. Bunların bazıları hem sizin tanıdığınız kişiler olmuş olacak. Bazıları da tanımadığınız ciddi anlamda ünlü olan fenomenler olacak. Sağ olsunlar, birkaç tanesinden görüştüm. Abi gereken neyse geliriz ya da kardeşim gereken neyse geliriz, yaparız, yardımcı oluruz dediler. Onlarla da ilgili kafamda yeni farklı projeler var. Ve bugün sizden son olarak ricam, en önemli konu bizim için şu anda ne? Aşama aşama ilerleyelim. Biz bu otları yolduktan sonra buranın zeminini nasıl kontrol altında tutarız? İkinci konuda tellerin altına nasıl bir işlem yapabiliriz? Çünkü bunlar temizlendikçe ortaya çıkacak. Köpeklerimizin buradan atlayıp kaçmaması için altına beton mu dökeceğiz? Nasıl bir şey yapacağız? Minimum maliyet, maksimum performans <laughs> hareket etmemiz lazım. Hayat hepimiz için zorlayıcı. Devamında da yavaş yavaş işte güvercinleri nereye koyuyoruz? Tavuklarımızı, keçilerimizi, kuzularımızı nereye koyuyoruz? Sıpayı nereye koyuyoruz? Köpekleri nereye koyuyoruz? Bunları burada hep birlikte sizden tasarlayacağız. Arkadaşlar buranın eni elli metre, uzunluğu yetmiş metre. Bize çiftliğin tasarımı anlamında Instagram hesabımı buraya tekrar yazıyorum. Abi ben sana yetmiş elli dikdörtgen parseli evin konumunu gördünüz. İstersen tekrardan şöyle bir eve dönelim. Ev çiftliğin sol alt köşesinde. Yanında da kocaman bir ağaç var. Sanırım o ağacın cinsi de kara ağaç. yetmiş elliye böyle bir tasarım yaptım. Şunu şuraya yerleştirebilirsin, bunu buraya yerleştirebilirsin diyen önerilere de açığım. İlk videonun sonuna geldik. Bugün ustalar burada yavaş yavaş otları yolacaklar. Şunun da altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Maddi anlamda bana işlerim ve işleyişim fırsat verdikçe burayı yapacağım. Kendimi strese sokmadan yapacağım. Belki yarın hemen kafesleri getiririm. Belki birkaç hafta sonra getiririm. Çünkü şu anda Amerika ile devam eden e, köpek ticaretinin haricinde bazı uluslararası işlerimiz var. Allah yardımcı olursa ve her şey yolunda giderse burada hayallerimizi gerçekleştirmek istediğimiz bir ortam var. Hayallerimizi burada ilk önce kiralık arazi üzerinde gerçekleştireceğiz. Daha fazla para kazandığımızda Rabbim bir yer satın almayı bize nasip ettiğinde de buradaki sistemimizi oraya naklederek devam edeceğiz. Çünkü ben apartman hayatını çok seven birisi değilim. Şehre yakın bir noktada böyle çiftlik hayatı yaşamayı istiyorum. Bu video birazcık böyle podcast gibi oldu. Ee, sohbet etmeye, dertleşmeyi özlemişim. Çünkü biz başladığımızda sıfır abone olarak bu kanalı açtık. Şimdi neredeyse iki yüz elli bin aboneye ulaştık. Birçok eve girdik, birçok haneye girdik. Yolda bazılarınızdan denk geliyoruz. Sohbet ediyoruz. Bu beni acayip mutlu ediyor. Gerçekten kocaman bir aile olduk. Böyle samimiyetsiz cümleler de kurmak istemiyorum ama Elektriğimizin geçtiği insanlar var. Görüyorum, hiç tanışmadığımız, hiç birbirimizin sesini duymadığımız ama aynı şeylerden zevk aldığımız, aynı hobilerde ortak noktada buluştuğumuz insanlar var. Ben buna aile tabirini kullanmakta bir sakınca görmüyorum. İnşallah Rabbim her şeyi gönlümüze göre verir arkadaşlar. Hayırlı olsun diyelim. Böyle. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.